yüzde dört kuralı nedir? Emeklilik dönemi, birçok insanın hayatında en önemli finansal hedeflerden biridir. Bu nedenle bir emeklilik planı oluşturmak çok önemlidir. Ancak, emeklilik için birikim yaparken ne kadar para biriktirmeniz gerektiği konusunda birçok insanın kafası karışır. İşte burada yüzde dört kuralı devreye giriyor. yüzde dört kuralı, bir emeklilik portföyünden ne kadar para çekebileceğinizi belirlemek için kullanılan bir formüldür. Bu kurala göre, emeklilikte yılda çekilebilecek en fazla para miktarı, emeklilik portföyünüzün yüzde dörtüdür. Yani, bir milyon dolarlık bir emeklilik portföyü olan bir kişi yılda kırk bin dolar çekebilir. yüzde dört kuralı, portföyünüzdeki hisse senedi ve tahvil gibi yatırım araçlarının tarihsel getirilerine dayanarak geliştirilmiştir. Bu formül, emeklilikte para çekmek için gerekli olan paranın, portföyünüzün büyüklüğüne bağlı olduğunu kabul eder. Bu nedenle, portföyünüz ne kadar büyük olursa, emeklilikte çekebileceğiniz para da o kadar fazla olacaktır. yüzde dört kuralı, emeklilik planlaması yaparken bir yol gösterici olabilir. Ancak, herkesin finansal hedefleri farklıdır ve bu nedenle herkesin emeklilik planı da farklı olacaktır. Bu nedenle emeklilik planınızı oluşturmadan önce finansal durumunuzu ve hedeflerinizi dikkatle değerlendirmeniz gerekmektedir. Sonuç olarak yüzde dört kuralı, emeklilik planlaması yaparken kullanılan bir kavramdır ve emeklilik portföyünden yılda çekilebilecek en fazla para miktarını belirlemek için kullanılır. Ancak herkesin finansal durumu farklı olduğundan bu kural herkes için uygun olmayabilir.